Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet canlarım benim. Karşınızda çok güzel bir su falı ile karşınızdayım. Bana fal baktırmak, bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Oradan DM yoluyla bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Evet canlarım benim. Öncelikle destekleriniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sayenizde bu kadar büyüdüm. Tam bir aile olduk. Evet, niyetinizi edin. Üzerinizdeki sıkıntılar, negatif enerjiler evrene yollayalım arkadaşlar. Çok güzel bir su falı olsun. Tüm niyetleriniz ve dilekleriniz gerçek olsun canlarım benim. Evet. Canlarım benim. Burada gördüğüm kadarıyla sevdiğiniz insan, partneriniz yani, size karşı biraz soğuk duruyor. Bu soğuk duruşunun sebebi bir takım sıkıntılarınız olmuş. Hani aşk hayatınızda özellikle hiç beklemediğiniz bazı sıkıntılar yaşamışsın. Bu sebepten dolayı size karşı biraz soğuk duruyor. Hani bu kişinin söylediği bir takım sözler veya size söylediği bir takım laflar sizi gerçekten üzecek arkadaşlar. Yani bakışıyla bile gerçekten size karşı soğuk durduğunu çok açık ve net anlıyorsunuz. Ama merak etmeyin. Hani artık soğukluk bir yerde son bulacak. Yaklaşık 3 hafta içerisinde böyle bir uçak, bir haber. Çünkü burada net bir uçağınız çıkmış. Bir haberiniz gelecek. Bu gelen haberden sonra da güzel bir haberiniz sevgiyle size ulaşacak. Bu sevgiyle ulaşacak dediğim haber şöyle söyleyeyim. Aşkla ilgili veya sevdiğiniz insanla ilgili ön yargılarınızı aradan kaldıracak. Soğuk durmasının sebeplerinden birisi işinde giden bazı sıkıntılar ve ailesiyle yaşadığı bazı sıkıntılar, bunları size yansıtmaya başlamış arkadaşlar. Bundan ötürü de birlikteliğiniz bir takım sektemelere, bir takım sıkıntılara uğramış ama hiç merak etmeyin, dediğim gibi aşkınızın güzelliği, hayatınızın güzelliği artık önündeki engeller kalkıp çok güzel bir aşk hayatı sizi bekleyecek. Ya uzun zamandır özellikle bu gidişatınız veya uzun zamandır bu soğukluğunuz devam ediyor. Aradaki kırgınlığınız sebebini bir türlü öğrenememişsiniz ama eşiniz veya sevdiğiniz insan sebebini size yavaş yavaş açıklayacak arkadaşlar. Bir de şunu söyleyebilirim. Bekarlar için söylüyorum. Hoşlandığınız bir kişi var ama karşılık alamamışsınız. Bunun için kendinizi çok sorgulamışsınız veya bunun için çok çaba sarf etmişsiniz. O kişinin ilgisini çekmek için.
Çekinerek de olsa o kişiyi oturup karşınıza alıp konuşacaksınız. Ne hissettiğinizi tek tek güzelce anlatacaksınız. Kalbinize onu tamamen açacaksınız. Duygularınızı açık açık belli edeceksiniz ama karşıdaki insan sizi reddedecek. Sebebi ise aklında ve kalbinde başkası görünüyor arkadaşlar. Bu yüzden ya da eski ilişkisinde yaşadığı sıkıntılar varmış. Bir ayrılık yaşamış, tekrardan o kişiyle barışacağını öğreneceksiniz. Siz bu olayı yaşadıktan sonra yaklaşık 1-2 ay sonra kırgınlığınızı, öfkenizi yendikten sonra arkadaşlar eski bir ilişkiniz var. Bu ilişkinizle tekrar bir karşılaşmanız, tekrar geri dönmek isteyebilirsiniz. Tekrar bir araya gelmek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda etrafınızdaki kişiler, özellikle yakın dostlarınız veya arkadaşlarınız sizin yanlış karar verdiğinizi düşünecekler. Sizi çok eleştirecekler. Ama onları kesinlikle kesinlikle dinlemeyeceksiniz. En doğru kararı verdiğinize inanıp bu ilişkiye yeni bir başlangıç, yeni bir bakış açısı katıp tekrardan başlayacaksınız. Eski bir ilişkiniz size bir tecrübe, şu anki yaşadığınız ilişkiniz ise size bir mantık veya geleceğe dönük bir ilişki vaat ediyor arkadaşlar. Tek yapmanız gereken kalbinizin sesini dinleyin. Kesinlikle kesinlikle kimseyi dinlemeyin. Çünkü kırgınlıklarınız çok fazla. Çevrenizdeki insanlara, arkadaşlarınıza ya da ailenize karşı bir takım kırgınlıklarınız var. İçinize ata ata artık bir yerde patlayacaksınız. Yaşanması gereken tartışmalarınız ve kavgalarınız var. Bu kavgalardan sonra hayatınızdaki kişileri çıkarmak istediklerinizi çıkaracaksınız. Çıkarmak istemediklerinizi de şöyle söyleyeyim. O kişilerle yeniden başlayacaksınız ve hayatınızda güzel bir temizleme yapacaksınız arkadaşlar. Evliler için aranızda sıkıntılar görüyorum. Soğukluk evet var. Oturup doğru dürüst konuşamama var. Bir arada kalamama durumlarınız var. Ama dediğim gibi hepsini yavaş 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 halledeceksiniz. Bu sebeplerinden birisi üçüncü kişiler yüzünden başkalarının laflarını kafaya çok takıp eşinize veya eşiniz sizi bunaltıyor olabilir arkadaşlar. Bu sebepler görüyorum. Arkadaşlar iş konusunda kariyerinizden ödün vermiyorsunuz. Kesinlikle yükselmek istiyorsunuz. Başarı adımlarınız var. Bu adımları yavaş yavaş tırmanacaksınız. Hani beklemeyin. Ben ne zaman şuraya geleceğim, buraya geleceğim, şu kadar para kazanacağım diye. Kazancınız güzel görünüyor. Fakat az az ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Şu an bulunduğunuz konumun veya bulunduğunuz işin hakkını mislisiyle veriyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir çalışmanız var. Ama siz hakkımı alamıyorum diye düşünüyorsunuz. Bununla ilgili patronunuzla veya çevrenizdeki biriyle bir konuşma yapacaksınız. Zaman zaman böyle kalbiniz kırılabilir.
Çünkü dediğim gibi hakkınızı almadığınızı düşünüyorsunuz. Ama merak etmeyin. Siz olmadığınızda çoğu işler zaman zaman yürümüyor. Bunu çevrenizdeki insanlar da biliyor, patronlarınız da biliyor. Hani bu yüzden sizi kesinlikle kaybetmek istemiyor arkadaşlar. Yakın bir arkadaşınızla iş yerindeki bir aksilik çıkacak. İşlerini sanki sizin üstünüze yıkıp sizin üstünüzden geçiniyor bu kişi. Daha kolay ve sorunsuz halletmeye çalışıyor ama uyanıklık etmeye çalışıyor. Siz artık bu kişiye eyvallah etmeyeceksiniz ve bir yerde dur diyeceksiniz. Çünkü gerçekten çok yorulmuşsunuz. Hem kendi işiniz hem başkalarının işi hem çevredekiler bazı konularda dediğim gibi çok üstünüze gelmeye başlamışlar. Çok dikkatlisiniz. Dikkatli olmayı da kesinlikle unutmuyorsunuz. Ufak bir iş kazası veya ufak bir sakarlık yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda kendinize dikkat edin. Sizin iyi niyetinizi, sizin saflığınızı çevrenizdeki insanlar gerçekten kullanıp size yaptırmak istediği işler var. İş yükünüzü bu yüzden çok çoğaltıyorlar. Gereksiz yere iş ağırlığınız büyüyecek. Bu yüzden sağlığınıza dikkat edin. Sorumluluklarınızın artması sizin sinir ve stresiniz artmasına sebep olacak arkadaşlar. Ticaretle ilgilenen arkadaşlarımız, aklınıza bir fikir gelecek. Bu fikir yalnız çok büyük bir risk almanıza sebep olacak. İş değişikliği, büyük bir firma değişikliği yapabilirsiniz. Kendinize güveniyorsunuz, risk almaktan korkmuyorsunuz. Ama paranızda değişiklikler gösterilebilir. Bir batıp bir çıkacaksınız. Hani paranız aynı olmayacak. Bir bakıyorsunuz çok iyi kazanacaksınız. Bir bakıyorsunuz sıkıntılar olacak arkadaşlar. Düzenli bir maaşınız olmayacak. Ona göre davranın, mantıklı davranın. Ama iş yerinde de fazla mutlu görünmüyorsunuz. Bu yüzden bir iş değişikliği yapacaksınız. Ama en doğru kararı siz kendiniz vereceksiniz. Çok dikkatli düşünüp taşınıp kararınızı verin arkadaşlar. Sizi bunaltan çevrenizde bir kişi var. Bu kişi sizi bunaltıp mutluluğunuzu engelliyor arkadaşlar. Uzun süredir bir türlü bu kişiyle aranızdaki sıkıntılar düzelmemiş. Çözüme ulaştırmaya çalışırken daha da böyle Arap saçına dönmüş. Bu kişi hatta sizin işinizi ve kısmetinizi bağlıyor arkadaşlar. Çevrenizdeki kişilerin de size yaklaşmasını, sizin hakkınızda konuşarak size güzel konuşmasını engelliyor arkadaşlar. Resmen sizi kıskanıyor bu. Bu yüzden sinirinizden böyle vücut direnciniz düşebilir. Sağlık konusunda, hastalık konusunda bir yıpranma görüyorum. Sağlıklı bir bünyeye sahipsiniz ama dediğim gibi çok düşünerek Hani akıl sağlığınız özellikle, uykusuzluğunuz, bir yorgunluğunuz olacak. Ailenizde özellikle ufak bir sıkıntı, bir ameliyat olan birisi var. Bununla ilgili bir doktora gidip geleceksiniz. Çok tedirginsiniz. Bundan sonraki süreçte de çok dikkatli davranmanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bu aldığınız haber sizi bir süreç böyle moralinizin bozulmasını sağlayacak. Aşırı derecede bir stres yapacaksınız. Bu stresten uzak, uzak durmanız gerekiyor. Çünkü o kişinin sağlık durumu sizi gerçekten çok sevdiğiniz için üzebilir ama çok ciddi aman aman öyle bir sağlık durumu da gözükmüyor. O yüzden çok fazla kafaya takıp da üzülmeyin arkadaşlar. Kendinizi yıpratmayın. Sizin ve ailenizin özellikle bir kişi böyle karşı karşıya geçmiş. Sizinle böyle pislik atmaya çalışıyor. Hani size üzülmüş gibi yapıyor, size yardım etmeye çalışıyor ama sizi resmen böyle köstek oluyor arkadaşlar. Bunun ailesine, bunun ya da arkadaşlığına, dostluğuna kesinlikle inanmayın. Özellikle bu kişiye karşı çok dikkatli davranın. Mesafe koyarsanız sizin için iyi olacak. Çünkü sizi bazı zararlardan, bazı sıkıntılardan koruyacak. Ya resmen konuşurken ya da hareketlerine iyi bakmıyor, böyle ölçüyü kaçırıyor arkadaşlar. Şaka yapayım derken kaka yapan bir cins. Hani mesafe koymanız gerekiyor. Bu yüzden çevrenizdeki insanlar bu kişiyi o kadar çok yadırgıyor ki sizi zaten uyarmışlar. Anlatmaya çalışmışlar ama sizin iyi niyetinizden dolayı anlamak istememişsiniz. Yani bu sizinle onlar aranızdaki sevgi. Çünkü çok seviyorsunuz ve güveniyorsunuz o kişiye. Ama dediğim gibi çok fazla güvenmeyin. Çünkü çok fazla güvenilir bir aile değil ve güvenli bir yaşam sergilemiyor. Kendinize çeki düzen verin. O kişilerle aranızdaki bağı koparmaya çalışın. Çünkü koparırsanız sizin için daha iyi olacak. Ve güzel müjdeli bir haberiniz var. Yeni bir kapınız açılıyor arkadaşlar. Bu kapıdan girdikten sonra ya da bu kapıdan içeri açtıktan sonra maddi ve manevi zorluklar ve endişelerden kurtulacaksınız. Hani geçmişte kalacak sıkıntılarınız görüyorum. Ya da hayatınızda tanışacağınız bir kişi veya tanışmaya çalıştığınız bir kişiyle yeni bir arkadaşlık, yeni bir dostluk kuracaksınız. Güvendiğiniz biriyle veya güvendiğiniz bir arkadaşla kalabalık bir ortamda tatile çıkabilirsiniz. Bu tatile çıkmak size çok çok iyi gelecek. Hatta döndüğünüzde kendinize olan güveninizin, sağlığınızın, sıhhatinizin böyle arttığını, tazelendiğini hissedeceksiniz.
Yani şöyle söyleyeyim. Çok sıcak bakacaksınız artık. İnsanlara böyle ılımanlı bakmaya başlayacaksınız. Hani zorluklarınız var. Zorluklarınız bitmemiş. Endişeleriniz bitmemiş. Ama dediğim gibi o kişiyle olan böyle bağınız da daha da kuvvetlenecek. En büyük hayaliniz arkadaşlar ailenizle beraber ortak olarak güzel bir tatile çıkmak, bu bir. Bir büyük ev almak istiyorsunuz. Burada bir ev çıkmış. Özellikle parasal konularda beklediğiniz bir haberle beraber sanki bir eve mi yatırım yapacaksınız, bir ev mi alacaksınız, bir eviniz görünüyor burada. Ummadığınız yerden bir paranız veya bir mirasınız, servet konuyor. Resmen başınıza talih kuşu konacak. Siz şu ana kadar yaşamak istediğiniz bir hayat var. Bunun hayaliyle yanmış tutuşmuşsunuz. Bunun hayaliyle sürekli hayallerinizde var. Ama dediğim gibi yaşayamadığınız bu hayatı artık yaşamaya başlayacaksınız. Hani parasal sıkıntılarınız bu saatten sonra çok fazla görünmüyor. Ailenize bir söz vermişsiniz. İşte anneniz veya babanıza size şöyle yapacağım, şu hayatı sunacağım, şunu yapacağım diye. Evet, o hayatı artık ona sunmaya başlayacaksınız. Özellikle aileniz atacağınız adımlarla sizinle gurur duyacak arkadaşlar. İş konusunda ailenizle beraber bir fikir paylaşacaksınız. Yani kazandığınız parayı artırmak için bir işe başvuracaksınız. Ama dikkatli, emin adımlar atın arkadaşlar. Emin adımlar atarsanız paranızın bereketi, paranızın böyle yüzü suyu hürmetine yaptığınız yardımlarla. Çünkü zor durumda olan birisi var. Bu insanı geri çevirmeyeceksiniz ve ona bir yardım yapacaksınız. Hani samimiyetine güvendiğiniz, borcuna sadık bir insan bu kişi. Bu kişiye bir borç vereceksiniz, bir yardım yapacaksınız ama kim olursa olsun onun duasıyla gerçekten maddi anlamda iyiye ve doğruya gitmeye başlayacaksınız. Ya bir de araba görüyorum arkadaşlar. Yıllardır çok böyle uzaktan baktığınız, heveslendiğiniz, keşke benimse olsun dediğiniz bir araba var. Ama alamamışsınız. İlk evinizi aldıktan sonra borçlarınız bitmeye yakın böyle bir araba ihtiyacınızı da karşılayacaksınız siz. Çünkü gerçekten hayalleriniz, böyle oturup düşündüğünüz güzel zamanlarınız var. Ama parasal durumunuz veya sağlık durumunuz veya ailenizin özellikle çektiği sıkıntılara çok üzülmüşsünüz. Hep bir demişsiniz keşke işte ileride şu kadar param olursa ailemi kurtaracağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım diye. Ama zamanı gelince bunu ailenize göstererek yapacaksınız. Aileniz sizinle gerçekten gurur duyacak. Bir de şurada bir mahkeme haberiniz var arkadaşlar. Beklediğiniz bu mahkeme haberi uzamış da uzamış.
Size temiz bir haber gelecek. Elinize çok güzel temiz bir kağıt alacaksınız. Bu kağıdı aldıktan sonra bir imzanız var yalnız. Bu imzadan sonra o kişiyle yollarınızı ayıracaksınız. Çünkü burada bir boşanma görüyorum. Boşanmadan sonra bir ferahlama yaşayıp gerçekten güzel günler sizi bekliyor. Yalnız dediğim gibi şu aralar içki mi, sigara mı bilmiyorum, kötü alışkanlıklarınıza dikkat edin. Çünkü bakın burada bir, şurada görülüyorum bilmiyorum, ciğerlerde bir sıkıntı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Çok çok dikkat edin kendinize. Evet arkadaşlar, falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Özel bakım yaptırmak isteyen, fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Öpüyorum canlarım size. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.